Merhaba arkadaşlar. Şimdi irmikli muhallebi yapıyoruz. 1 kilo sütü tenceremize boşalttık. 1 bardak şeker, 1 bardak irmik döküyoruz ve kaynayana kadar karıştırarak pişiriyoruz. Şu an kaynayan muhallebimize vanilyamızı döküyoruz. Kaynıyor. Göz göz olunca kapatıyoruz altını. Muhallebinin yarısını döküyoruz. Bisküvileri üzerine bu şekilde diziyoruz. Daha sonra da kalan muhallebiyi ekleyeceğiz. Kalan muhallebiyi de üzerine ekliyoruz. Daha sonra da buzdolabına soğumaya bırakacağız.